Merhabalar sevgili enerji dostlarım. Yeni bir kitap ile yine birlikteyiz. Bu hafta çok enteresan bir kurgu kitap ile geldim. Çok etkilendiğim bir kitap oldu ve paranormal bir e, anlatımında içinde bulunduğu kitap. Evet, kitabımız yirmi iki on bir altmış üç ve Stephen King. Yazardan okuduğum çokça kitap oldu. Korku öğelerinin içerisinde bulunmasından dolayı ara vermiştim. Bu kitap ile tekrar bir buluşma sağladık. Çok etkisinde kaldığım, çok enteresan bir hikayesi olan kitap. Kitaba geçmeden önce hemen tabii ki söyleyeceğim. Bu videoyu beğenirseniz beğeni butonuna basmayı, henüz abone değilseniz abone olmayı ve kitap hakkındaki yorumunuzu yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Kitabımız bir zaman yolculuğunu anlatıyor. Geçmişte olmuş, çok büyük acılara neden olmuş, çok büyük kayıpları ortaya koymuş. Yaşanmışlıkları değiştirebilir miyiz? Siz değiştirmek ister miydiniz İkinci Dünya Savaşı'nı ya da dedelerimizin büyük bir kaybını? Bu kitabı okuduktan sonra benim aklıma bunlar geldi. Hitler'in belki doğmasını bile engellemek isteyebilirdim. Kim bilir? Kitabımız Jake isminde bir İngilizce öğretmenin biraz fazla para kazanmak için öğrencilerine bir ödev vermesi ile başlıyor ve bu ödevde çok enteresan bir hikaye karşısına geçiyor. Harry During elli yıl önce babasının bir cinnet anında kardeşleriyle birlikte kendisini öldürmesini anlatıyor ve Jake tabii ki çok sarsılıyor. Bunun hemen arkasında arkadaşı olan ve bir restoran sahibi Al ona bir sır veriyor ve restoranın deposunda bir zaman geçidi olduğundan bahsediyor. Ve tabii başta Jake biraz inanmıyor ve Al'ın ondan istediği bir şey var. Kennedy suikastini engellemesini istiyor. Jake'in aklında Harry'nin yaşanmışlığı var. Çok büyük bir kayıp var. Ancak e, bir yandan da Al'ın isteği var. Çünkü belki vasiyet niteliğini taşıyacak. Al'ın da bir hastalığı var. Jake bu delikten geçiyor.
Büyük bir zaman atlaması, çok farklı bir yaşanmış zaman ve e, kapının önünde bekleyen de bir bekçi var. Kimdir bu, nedir bu bekçi, ne anlatmaya çalışıyor? Jack tabii e, anlamıyor ve e, bir dönüş var ve tekrar bir gidiş var. Kitap aslında buradan sonra başlıyor. E, Jake, Harry'nin ailesini başına gelenleri değiştirmek istiyor. Buradaki hareketlenmeler, aileyi tanıma isteği ve geçmişteki var olan bir yaşanmışla, bir dokunuşla bambaşka sonuçlar ortaya çıkartabilirsiniz. elli yıl sonrasında o ailenin hangi karakterleri hayatta kalacak, hangi fertleri nerelerde, hangi meslekte var olmuş olacak ve o e, bir e, delikten, o zaman deliğinden geçtikten sonra neleri değiştirecek? Bu çok çok e, dikkat çekiciydi. Aslında zorlayıcı ve gerilim dolu da bir süreç. E, ve tabii ki yapmak istediğini Jack ne kadar e, gerçekleştirebilmiş olacaktı? Çünkü burada tabii ki tüm ailenin e, fertleri ve hepsinde o olay esnasında dokunuştaki olasılıkların e, değişmesi söz konusu ve o elli yıl önce e, cinnet anının olmasını engellemeye çalışırken ki bu geçmişte yaşanmış olan bir durum asla değiştirilemez. Öğeler belki yer değiştirilebilir ama olay kesinlikle yaşanması gerekir ve her seferinde de yaşanıyor. Kitabımızda da bu şekilde geçiyor. Evren yasalarında da bu şekildedir. Ee, ve bunu değiştirmeye çalışırken de sebep oldukları var. elli yıl sonrasında o şeytan deliğinden geri ana, yaşadığı zamana döndüğündeki o aldığı sonuçlar bunları kaldırabilecek mi Jack? Ee, istediği sonucu elde edebilecek mi? Deneyimleri engelleyebilecek mi? Yeni deneyimler e, mi ortaya çıkacak, çıkartacak? Of! <laughs> Anlatırken bile çok e, geriliyor insan. Ben okurken gerilmiştim. Merakımı cezbediyordu. Bir an önce bitirmek istiyordum. Uzun da bir kitap. Bir yandan da bir anlatım var. Çünkü cidden çok büyük, sarsıcı, üzücü kayıplara sebep olan e, karı koca arasındaki var olan bir durumun sonucunda evin e, babasının geçirdiği cinnet ve tüm ailenin yaşanmışlığı.
Ve tabii ki bir yandan da Kennedy suikasti kitap, evet, paranormal olayları anlatıyor. E, ama tarihi unsurları da içerisinde var. Kennedy zamanı ve Kennedy suikastinin e, oluşumu, bu suikasti e, yapmaya çalışan bir grup, örgüt, bir kişi, bu kişi nereden geldi, neden suikast gerçekleştirilmeye çalışıyor, arka plandaki ülkelerin anlatımı ve bu zamana gidiş. <laughs> Evet, dedik ya, kitap bir zaman yolculuğunu anlatıyor ve e, önlenebilir mi? Suikast gerçekleşecek mi? E, önlenirse nasıl önlenecek? Önlenemiyorsa, önlenemeyecekse kitabın içerisinde neden o fırsat kaçırılıyor? E, çok <laughs> muhteşem bir kitap. Yazarın kalemi hakkında söyleyeceğim hiçbir şey yok. Çevirmen bence çok başarılıydı. E, gerilim dozu son hadde yüksek ve uzun olmasına rağmen olay örgüsü sürekli bir yerlere evriliyor. Örüntü birbirleriyle çok alakalı e, ve e, karakterimizin de hayatında var olan bir takım durumlar var ve bu durumlarla birlikte acaba karakterimiz öğretmenlik yapmış olduğu zamana geri dönebilecek mi? Bir de işin bu tarafı var. Dönmek isteyecek mi? Çünkü e, ya işiyle aşk arasında kaldığı da bir e, durum e, söz konusu ve kendisinin gelecekten geldiğini anlatabilmesi de söz konusu değil açıkçası. Of! <laughs> Heyecan dolu bir kitaptı. Çok e, severek okudum. Kesinlikle söyleyebilirim. Ve herkese de tavsiye ediyorum bu kitabı, bu tarz konuları e, sevenlere. Evet, bir paranormal olay var, zaman yolculuğu. E, paralel evrenleri anlatıyor diyemeyeceğim. Böyle bir yorumlar da var. Karşılaştım açıkçası ama burada bir e, boyutların inceldiği bir geçiş yeri e, olduğu için sanki böyle bir e, yorum da yapılmış ama e, çoğu yoruma ben katılıyorum. Benim de e, anladığım, algıladığım, yorumladığım bu şekilde tamamıyla e, bir zaman yolculuğu e, anlatan bir kitap kesinlikle ve geçmişi değiştirebilme hissiyatını da kesinlikle kamçılayan, resmen o isteğin içine kocaman bir e, ok atan ve e, olsaydı nasıl olurdu dedirten bir kitap. Ben çok beğendim. Herkese tekrar tekrar tavsiye ediyorum.
Evet, çok beğenerek, heyecanlanarak anlattığım bir kitap videosunun daha sonuna geldik. Yeni kitaplarla buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın.